Sayın Sinan merhaba, gün ortasına hoş geldiniz.
Merhabalar e, Gülden Hanım. Ee,
Şimdi müsaadenizle sözünüzü kesmemek adına e, kaleme aldığınız yazıda önemli bir vurgunuz var. Onu bir paylaşayım izleyicilerle, ardından e, onu destekleyici bir soruyla başlamak isterim. Hiç kimsenin öngöremediği, tahayyül edemediği, akla dahi getirmediği korkunç bir halk ayaklanmasıyla ülke hiç olmadık bir zamanda bizdeki Gezi Kalkışması benzeri bir kaos yaşıyor diyorsunuz. Dolayısıyla e, kimin tetiklediği ve ülkede neler olduğu sorusuyla başlayalım. Biraz da nereye evrileceği meselesini sizden dinlemek isteriz.
evet, e, hakikaten çok üzücü e, şeyler yaşanıyor e, Kazakistan'da. Hakikaten e, Türk Devletleri Teşkilatı'nın e, bu kadar gündeme geldiği, hepimizin hakikaten heyecan duyduğu bir dönemde Kazakistan'da ortaya çıkan bu gelişmeleri hiçbirimiz beklemiyorduk aslında. E, az önce Tokayev'in de belirttiği gibi e, ülkede yirmi bin e, sokaklara çıkan e, gayrimilli unsurlardan, terörist diyor, teröristlerden bahsediyor.
Evet.
Peki bunlar nasıl bir anda bir araya gelerek bütün şehirlerde bir kalkışma ortaya çıkardılar? Bunun bir senaryosunun olduğu, bunun bir planının olduğunu biz anlıyoruz. E, belli ki Türk Devletleri Teşkilatı'nın e, böyle ses getirmesinden birileri rahatsız oldu. Kazakistan hakikaten en son aklımıza gelen, yani böyle bir kaosun e, yaşanabileceği en son ülke idi Türk Cumhuriyetleri içerisinde.
Evet.
Bugün gelinen noktada e, ülke hakikaten çok ciddi bir kaos içerisine girdi. E, şu anda e, asayişin bazı şehirlerde kontrol altına alındığını ben e, biliyorum. Fakat hala e, bazı şehirlerde gösterilerin devam ettiğini de söylemek lazım.
Evet.
E, burada e, en fazla eleştiriye konu olan e, hususlardan birisi şuydu. E, neden Kazakistan Cumhuriyeti e, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nü e, ülkeye çağırdı diye, hatta bunu neden Ruslar çağrıldı diye e, eleştiren okurlarımız, e, izleyicilerimiz için hemen şunu belirteyim.
Evet. Buyurun.
Bu e, antlaşma aslında yeni bir antlaşma değil. E, bu e, ilgili ülkeler tarafından yıllar önce, sanırım iki bin yedi yılında e, imzalanmış bir antlaşma, bir askeri antlaşma. Böyle kaotik durumlarda birbirlerine destek olmak için ortaya konmuş bir antlaşma. Yani bir işgal söz konusu değil. E, elbette Gönül isterdi ki böyle bir şey olmasın ve bu kaotik ortamda e, Kolektif Güvenlik e, Antlaşması Örgütü'nün değil, Türk Devletleri Teşkilatı'nın orada olmasını isterdik ama e, henüz e, emekleme aşamasındaki Türk Devletleri Teşkilatı'nın askeri anlamda bir e, oluşumu yok henüz. İnşallah olacaktır. E, bunu hemen sevgili okurlarımızla paylaşmak isterim. Bu eleştirinin e, haksız olduğunu düşünüyorum ben kardeş ülkeye. Çünkü kırıcı oluyor. E, kardeş ülkeyle ilişkilerimizi zedeleyecek boyuta gelmiş bulunuyor.
Peki Sayın Sinan, özellikle tabii bugün bir ulusal sesleniş konuşması vardı Tokayev'in. Ee, orada yaptığı açıklamalar önemli. Ardından bir teşekkür de vardı ülkeye destek anlamında gönderilen askerlerle alakalı. Ee, bu ulusal sesleniş konuşmasının Rusça yapıldığı doğru mu?
E, evet, neden?
Bu da eleştirildi.
Çünkü e,
O yüzden sormak istedim. Ee, en azından biraz daha net bir çerçeve çizmeniz adına. Çünkü e, aslında Türkiye'de o bölgeyi e, çok iyi takip eden, çok iyi bilen, bunu yazıya dökenlerden birisiniz. Dolayısıyla sizin açıklamanız biraz daha önemli olacak.
şimdi şöyle söyleyeyim, Kazakistan çok uluslu bir devlet. E, nüfusunun yüzde altmış beş yetmiş oranında Kazak Türklerinden oluşuyor. yüzde yirmiye yakını Ruslardan oluşuyor ve diğer e, etnikler de var. Dolayısıyla e, yakın zamana kadar devletin resmi dil, iki resmi dili vardı Kazakistan'ın. Birisi e, Rusçaydı, birisi Kazak Türkçesiydi. Dolayısıyla Tokayev geneli kapsamak için Rusça konuşmuş olabilir. E, daha geniş e, etnik gruplara da seslenmek için bu e, yöntemi e, tercih etmiş olabilir. Bunu bundan ziyade ben e, buna takılmaktan ziyade e, Tokayev'in söylediği diğer hususlara ben e, dikkat çekmek istiyorum.
Tabii buyurun, bir de yine sözünüzü kesmeyeyim ama şunu da bir bize açıklarsanız, biraz bu Gezi kalkışması benzer bir dura, durum yaşanıyor.
Ülkede
Sizin de yazınızda kaleme aldınız.
evet.
Dolayısıyla kimin, kimlerin Kazakistan'dan ne istediği sorusu önemli. Bunu da size sormak isterim.
Evet Gülden Hanım, e, Kazakistan e, gerek yeraltı gerekse diğer zenginlikleri açısından şu anda parmak ısırtan bir ülke. E, yeraltı zenginlikleri derken gerek petrol gerek diğer gazlar olsun, e, altın olsun, maden, değerli madenler olsun çok e, yüksek rezervleri olan bir ülke. Bunun dışında tarımda çok verimli toprakları var. Hatta e, buğday üretiminde sanırım dünyada birinci sırada yer alıyor Kazakistan. E, stratejik bir konumu da var biliyorsunuz. Bir tarafında Çin gibi büyük bir e, süper güç, e, kuzeyinde Rusya gibi büyük bir devlet var. Dolayısıyla e, bütün bunların ortasında e, stratejik konumu gereği herkesin üzerinde e, gerçekten gözü olan bir ülke konumunda Kazakistan.
Bugüne kadar otuz yıl boyunca bunu akılcı bir e, liderlikle yöneten Nursultan Nazarbayev'in e, iki bin on yedi yılında anayasa değişikliğiyle birlikte e, görevinden bazılarını şimdiki Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'e devrettiğini, iki bin on dokuz yılında tamamen Cumhurbaşkanlığından çekildiğini altını çizmek istiyorum. E, Gezi olayları kalkışmasına benzetmemin nedeni şudur. Birdenbire basit bir gaz, e, hani Gezi'de de öyle başlamıştı. Üç ağaç neden kesildi diye yola çıkmışlardı. Sonra bu ülke geneline yayılarak büyük bir kalkışmaya dönüşmüştü. Ben bu benzetmeyi şu anlamda yaptım. Bir gaza tepki olarak ortaya çıkıyorlar. Yapılan zam geri alındığı halde, e, hatta hükümet istifa ettiği halde durulmuyor ve devlete kastediliyor. Devleti zaafa, akamete uğratacak davranışlar içine giriliyor. Bu da e, bu gösterilerin iyi niyetli olmadığının bir neticesidir. Bakınız, e, bunu bizzat Kazakistan Türkiye Büyükelçisi Abzal Sapar Bekulu söyledi bizlere. Kafası kesilen güvenlik e, görevlileri var. Bu kafası kesilme olayı biliyorsunuz ki bize Orta Doğu tandansını hatırlatıyor.
Evet.
Yani e, coğrafyada şu anda kimliği belirsiz belki de binlerce insan kol geziyor. Provokatif evle, e, eylemlere girişen e, bu kesimler halkı da manipüle ederek bu sonuçları doğuruyorlar.
Peki.
Yani Kazakistan e, kaosu maalesef çok boyutlu bir kaos.
Peki. Ee, umuyoruz önümüzdeki dönemlerde de e, sürecin evrildiği noktada yeniden e, sizinle konuşalım. Türkiye Gazetesi yazarı Sayın Meryem Aybike Sinan, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılar için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.